Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün hep birlikte bu güzel kalemliği yapacağız. Şöyle bir bakalım. 23 Nisan'a özel Atam izindeyiz kalemliği. Aslında buraya iki bölme yapacaktım ama şu an bunun bölmesini unutmuşum galiba. İki bölme yapacağız biz şimdi. Şu önünde küçük bir bölme daha var. Ve atamız, arkasında da onun izinde olan çocukları yapacağız. Hep birlikte hemen tıkladık son tasarımlardan yeni tasarım dedik ve çalışmamıza başlıyoruz. Öncelikle kutuyu aldım, koydum. Burası 150, derinliği 80, yüksekliğini de 80 dedim. Evet. Hemen içine delik yapmak için delik kutuyu alıyorum, ekliyorum. Bunun ölçülerini söylüyorum. 146, delik olacağı için daha küçük olmalı. 60, yüksekliği de 80 yaptık. Evet, yerden de kaldırıyoruz. 2 yeterli. 2, 3, 4. Yani ben 2 yaptım aslında, 3, 4 de olur yani. Hemen seçtim. İkisini aynı anda bakın uzaktan seçtim. Hizala dedim. Sadece şu ortada hizalayın. Sadece burada hizalayın. Şimdi şöyle yan dönüyorum bakın. Sadece şunu bir boş yere bir tıklayayım. Şu öndeki deliğe tıklayayım. İlk önce boş bir yere tıklayayım da hiçbiri seçili olmasın. Bakın şu an hiçbiri seçili değil. Bir tek buna tıkladım. Şimdi bakın sağ ok tuşuyla şuradayken geri gitmesi için bu açıdayken sağ ok tuşuyla bunu biraz böyle kaydırıyorum bakın. Önden biraz boşluk bırakacağım. Şuradan boşluk bırakmam gerekiyor. Arkaya gitmeye gerek yok. Çünkü buraya da diğer görseller ekleyeceğiz. Şu mesafe, bakın şu kadar mesafe yeterli. Şöyle bir bakalım. Evet, bu güzel. Şimdi ikisini seçtim uzaktan ve grupladım. İçi delik olsun. Evet, içi oldu. Hemen bölmesini yapıyorum. Şu ortaya bir tane bölme koyacağım. Bölmenin şu şekli bir kapatayım. Bölmenin şeylerin uzunluklarını söylüyorum. Hemen buraya 2 dedim. Buraya 60 dedim. Yüksekliğine de 80 dedim. 2, 60, 80. Bunu içine şöyle yerleştireyim. Burada önemli bir şey var. Tam şu mesafe de 60. Ben buna da 60 dedim. O yüzden bunu tam böyle boşluk bırakmadan oturtmuş olduğunuza emin olun. Biraz daha isterseniz, pardon kaydırdım. İşlemimi geri alayım. Şuna tıklayayım. Okla yön tuşları ile biraz daha şöyle kaydırabilirsiniz. Çok da önemli değil nerede oldu yani. Böyle iki bölmeli olsun yeterli. Şimdi önüne küçük bir bölme yapalım. Hemen yine kutuyu aldım. Küçük bölmenin 150 ölçülerini söylüyorum. 30, Ve 30. Evet. Hemen bunu delik yapacağız. Bir tane çoğaltalım. Delik yapalım. Peki bu deliğin ölçüleri ne olsun? 146, 26, yerden de 2 kaldıralım. Evet. Şimdi ikisini seçtim. Bakın. Dikkat edin. Hepsini değil. Şöyle açımı değiştireyim istiyorsanız bakın. Sadece bu ikisini seçin. Bak biraz daha fazla gidersen bu da seçildi. Görüyor musun? Bu değil. Boş bir yere tıkla. Bak şu an hiçbir şey seçili değil. Dikkat et. Sadece şuradan bu ikisini seçtiğinize emin olun. Hizalıyorum. Ortada ve burası zaten hizalıymış. Tamam. Çünkü soluk renkte olduğu için zaten hizalı. Ve gruplandır dedim. Evet, bu da oldu. Şimdi artık ikisini seçtim uzaktan. Hizalıyorum. Bakın burada hizalarsanız olmaz. Bu iç kısma girer. Nerede hizalayacağım? Bak şöyle bir bakın. Burada hizalarsak iç içe geçiyor. Gördünüz mü? Bakın bunun içine geçti. O yüzden orada hizalamayacaksınız. Dikkat edin. Tekrar gösteriyorum. Seçtim. Hizaladım. Sadece burada hizalayın. Evet. Boş bir yere tıkladım. Şimdi bu bitişik olmadı. Elimizle bu şekilde, pardon, boş bir yere tıklayayım. Bir tek bunu seçeyim. Şöyle biraz içine geçecek şekilde ayarladık. Güzel oldu. Şimdi önemli bir noktadayım. Çalışma düzlemi. Bu yüzeye yazı yazmak istiyorum. Yani çalışma düzlemini kullanacağım. Hatırlayalım, çalışma düzlemini tıkladık. Nereye yazı yazmak istiyorum? Bu düzleme. Buraya tıkladım. Hemen teksti aldım. Buraya tıkladım. Açtık. Şuraya hemen atam yazdık. Evet. Yüksekliğini 3 yapayım. Yükseklik dediğim yer şu kalınlık, şuradaki kalınlık. 3 yaptım. Rengini de beyaz yaptım. Bir daha text aldım. Buraya bir tane daha yazacağım. Tıkladım bakın. Hemen yine aynı çalışma düzlemi. Bu turuncu olan çalışma düzlemine geldi yazı yine, dikkat edin. Seçtim burayı. İzindeyiz. Yazdım. Evet. Beyaz renk yaptım. Yine yüksekliğini burayı 3 yapayım. Çok kalın olmasına gerek yok. Bunu yanlış şeyi kaydırdım. Pardon. Yaklaşayım. Sadece yazıyı seçeyim. Yazıyı biraz şöyle kaydırmak istiyorum. Atamı biraz yukarı alayım. Bunu kendinize göre düzenleyin. Bakın, şöyle biraz bunu yukarı alayım. Biraz da bunu yukarı aldım. Neden? Hani şu alta çok diğer kutuya değmesin diye. Ve çalışma düzleminden çıkmak istiyorum. Ne yapıyordum? Çalışma düzlemine tıkladım. Şu mavi çalışma düzleminde bir alana tıkladığınızda gördüğünüz gibi çıktık. Evet, şöyle bir bakalım. Güzel. Şimdi artık 3 boyutlu görsellerimizi buraya ekleyebiliriz. Atatürk'ü ve çocukları.
Evet, hemen Convertio sitemizi açtık. Ne yapıyorduk? Hatırlarsanız Tinkercad bir tek SVG uzantılı dosyaları kabul ediyordu içe aktarmak için. O yüzden biz indirdiğimiz görseli SVG'ye dönüştürmemiz gerekiyor. Hemen dosyaları seçine tıkladım. Atatürk'ün silüetini aldım. SVG seçili, dönüştür dedim. Ve indirme gelsin. Burada indirme yazısı gözükecek. Geldi. İndirmeye tıkladım. Şimdi daha fazla dosya dönüştüre tıklıyorum. Çünkü bir tane daha görselim var. Dosyaları seçin. Bir de bu resmimiz var. Bunu da dönüştürmeliyiz. Bakın burada SVG seçili değil. İşte hemen açtık. Görüntüden SVG'yi seçtik. Şimdi dönüştür dedim. Ve indirme yazısı gelsin. Geldi. Şimdi Tinkercad'imizi açtık. Geri geldik Tinkercad'e. Hemen içe aktar diyorum. Dosyayı seç. İndirilenleri indirmişti. Şu ilki. Evet. Çok büyük olmasın. Buna 30 diyelim. Çocukları ilk önce alalım bakalım. Büyüklüğünü 30 yaptık. Hatırlarsanız eğer orada kırmızı bir uyarı varsa resminiz, görseliniz çok büyüktür. O 30'u daha az yaparak 20, 10 yaparak artık her neyse. Hemen açtık. Siyah yaptık. Şimdi ilk önce şöyle bir çevireyim. Dik yapayım bunu. 90. Tam 90 yaptık. Hemen şöyle bir yukarı kaldırayım. 70 yukarı kaldırayım. 75 yukarı kaldırayım hatta bir bakalım. Şöyle bir. Evet. Bakın neden şey yapıyorum? Dikkat ediyorum. Şu ayaklar biraz bu zemine değmeli. Yoksa yapışık olmazsa çıktı alırken kırılır. Hemen çok büyük tabii ki de bu. Shift tuşuna, klavyeden Shift tuşuna basılı tutup biraz küçültüyorum. 80 iyi gibi şuraya koyalım. Evet. Olmazsa biraz sonra bir daha küçültürüz. Yalnız şunu bir hatırlatmak istiyorum. Şuraya tıklayın. Bakın şuradaki sayıyı 4 yapacağım. Neyi 4 yaptım? Neyi değiştirdim? Şuranın kalınlığını. Gerçi hani 4'ten az olmasın. 4, 5 fark etmez. Çok da kalın da olmasın. Evet. Bu tamam. Hemen bir daha içe aktar dedim. Bir dosya seç. Ve şu diğer atamızın olduğu görseli alalım. %100 çok fazla. Bakın işte hani biraz önce bunu demiştim. Burada kırmızı bir uyarı varsa. Örneğin şöyle yapayım. Bakın hatırlayın. Bakın ne diyor? Çalışma alanı 1000 metre, 1000 milimetre karelik alandan daha büyük. Yani bunu küçült diyor. Bunu küçülteceğiz. Şöyle ben 20 dedim.
Gelsin. Evet, geldi. Şöyle alalım. Bunu da rengini siyah yaptım. Hemen dik yapayım. Evet. Bunu da yerden yine 75 kaldıralım. Şöyle alıyorum. Hatırlayın şu kalınlık, bakın şurası, şu kalınlığı da 4 yaptım ötekisinde. Bunda da 4 yapayım. Şöyle bir bakalım. Evet, aslında boyutları sanki tam oldu gibi. Bence tam oldu. Hiç değiştirmeye gerek bile yok. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi 114 milimetre. 10 sant, 11 santim, 11,5 santim gibi. Bence güzel. Evet. Şimdi hepsini seçiyoruz. Gruplandır dedik. Ve ne yapıyoruz? Buraya tıkladık. Bakın tek renk olmasın diye açtık. Çok renkliyi seçtik. Ve evet, çalışmamız tamamlandı. Şöyle boş bir yere tıklayalım. Çok da güzel oldu. Evet, şöyle bir bakalım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizlerin de çalışmalarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.